Merhaba, ben Oğuz ve bugün size gördüğünüz gibi iPhone dört getirdim. iPhone dört bayağı. Kabı falan da burada duruyor. Açalım bir. iPhone dört zaten bu. Kendisi bayağı. Arkası biraz kullanıl, yani kullanılan Hong Kong'dan alınmış zamanında. Ondan kullanılmış bir telefon yani. Kutu içeriğine bakalım. Şimdi bu şu sim kartı çıkarırsınız diye şöyle göstermiş zaten. Ben yine de bir size göstereyim. Şunu da şöyle alıyoruz. Evet, şöyle koyun, koyuyoruz. Bastırıyoruz. Bayağı sim kart çıkıyor yani. Bunun tarifesi yok yani. Ondan sim kartsız olarak kabul edebiliriz telefonu. Böyle tekrar takalım. İşte iPhone dört kullanım kılavuzu, film tipler falan filan. Bu da Hong Kong'dan alındığı için Çince, Japonca mı ne? Şöyle atayım ben onları. Şimdi bizi tabii ben tekrar koyduğum için biraz bozuk şeyler de var. Böyle iPhone dört ucu bayağı. Şimdi bir de kulaklık var. iPhone dört kulaklığı bizim alıştığımız gibi değil ama bayağı iPhone dört ucuları böyle olur. Adaptörü hangisi olduğunu bulamadım. Ya bu adaptördür ya da bu adaptördür valla. İkisinden biri. Her neyse biz telefona geçelim. Bayağı telefon yalnız. Ben bunu bayağı kurcaladım. Böyle şey, ben şifremi gireyim. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi bir Antutu'suna bakalım. Antutu. yedi bin üç yüz elli iki çıktı. Ranking işte. Burada en üstte iPad Air. Bizimki en altta. Niye burada, orada değil anlamıyorum ama. Böyle. Şimdi bu Apple marka zaten biliyorsunuz.
iPhone dört son versiyon olarak iOS yedi kullanabiliyor. iOS sekize çıkara, çıkarılmıyor. Bu son versiyon çıkabildi. Apple A dört işlemci var içinde. Görüntü işlemcisi PowerVR S G X beş yüz otuz beş. Ka-, arka kamera beş megapiksel. Çok da iyi çekmiyor vallahi ışıkta. Ben gece bir tane çektim, resmen resim gibi oldu. İşte on altı gigabayt diyor ama yani bir kısmı dolu herhalde, bir şey var. On, yaklaşık on altı gigabayt bir yeri var. Kaç otuz ikilik var mı bilmiyorum. RAM'i bunun beş yüz dört megabayt ki benim iPad, iPad, iPad mini'mden ve iPad ikimden daha iyi RAM olarak. İşte, işte tek Apple A dört çek, tek çekirdekli. yüz on beş, yüz on beş nokta iki milim şöyle şöyle al, altı elli sekiz nokta altı milim. İnceliği de dokuz nokta üç milim. Bayağı iyi yani. Şöyle duruyor display. üç buçuk inç Retina display. altı yüz kırka dokuz yüz altmış piksel. Sonra netliği üç yüz otuz P P I, yani inç başına piksel. Kamera, arka kamerası beş megapiksel ama çok iyi çekmiyor söyleyeyim. Selfie kamerası üç, sıfır nokta üç megapiksel. İşte bunlar battery level. Sallıyor bu biraz. Evet. Bay-, bayağı güzel yani. Çok da kötü değil iPhone dört için. Şimdi ben buna bir test, ses testi yapacağım. Şöyle müzik açalım. Burada ben de iPad iki, iPad mini'yi getirdim. Bayağı iPad mini yani. Onun da sesini ölçeceğiz. Ben de öyle bir şeyler yok şimdi. Like Sound meter Par parçalar girelim bir şunu. Ben bir kapatayım, açayım, geliyorum. Şimdi abi, sanatçılar. Heh. Şarkımıza geldik. Şimdi şu hmm. Sesi full değil mi? Ah tamam. doksan bir. Şöyle görünüyorsa. Şöyle alayım, siz de görün. Yani.
seksen altı, seksen dört. yüz bile oldu yani, iyi.
You could be the one in my dreams. You could be much more than you seem. Anything I wanted in life. Do you understand what I mean? I can see that this could be fate. I can love you more than they hate. Doesn't matter who they will blame. We can beat them at their own game. I can see it in your eyes.
Yani en fazla doksan beşe çıktı. yüze bile çıktı aslında peak'te. Evet, bu yeter yani, güçlü bir sesi var anlaşılan. Evet, iPhone dördün de güçlü bir sesi var. Yeterli size zaten. Ben durduruyorum. Bunu alalım. Bir kenara koyalım. Bir de dış görünüşünden bahsedeyim. Arkası, arkası da cam. Bayağı cam. Önünde böyle metal buraları. Bayağı güzel yani. Kulaklığı da var burada. Böyle. Şöyle. iPhone beş falan değil, dört yalnız. Evet, güzel test. Güzel bir telefon almak isterseniz alabilirsiniz. Ama yani versiyon olarak ayrıca iPhone dört S versiyonu dört S iOS sekize çıkarılabiliyor ama ne kadar gider bilmiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, bugün iPhone dördü inceledik. Bunun sonra şarj testi iki farklı adaptörümüzle yapılacak. Drop testini de videolarımızda görebilirsiniz. Oyun testini de yapacağız. Videoya sığmaz diye koymadık. Sonra oyun oynayıp gel oyun on beş dakika oyun oynayacağım ve geleceğim. Görüş, görüşürüz. Daha çok daha çok telefon daha çok teklon, teklon, telefon incelemesi yapmamızı istiyorsanız lütfen abone olun. Videolarımızı likelayın ve comment yazın. Görüşürüz.